Neymiş? Neymiş? Ferdi Aydın bu dükkanda komiymiş. Patron geceleri olmadığı için TikTok'a giriyormuş. Lan bunların hepsi hasta.
Dün, dün bana da diyorlar gitsin makarna desin o.
Ne diyor?
Diyorlar makarna desin o markette. O markette çalışıyor.
Ha.
Vay be.
Reis kesin senin için diyor marketin çırağıdır o.
He diyorlar orada çalışıyor bu çocuk, orada
Hı.
Keyfin de kaça düşmüş bir baktın mı?
çalışıyor.
Vallahi ben onu, onu takip etmiyorum artık. O beni takip ediyor.
Allah Allah, o mu seni takip ediyor?
Evet.
Arkadaşlar Meliha kaç kişi olmuş?
Geçen.
Sıla hocam hoş geldiniz.
Tuna hocam hoş geldiniz.
Evet. Sıla abla hoş geldin.
Sıla hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam. Arkadaşlar yayını beğenelim. Yayını beğenelim. Elinize kolunuza sağlık.
Sıla abla or
Ay ben gelmiş. Merhabalar.
Merhaba.
orijinal Sıla değil mi abla?
Merhabalar hocam, hoş geldin.
Ferdi abi ben sana söyleyeceğim abi, yayına girme, ben sana
Nasılsınız? Ferdi Beyciğim.
Boş bir saniye, boş bir saniye.
söyleyeceğim nasıl yayına gireceksin, tamam?
Boş bir saniye. Buyurun Sıla Hanım.
Nasılsınız dedim.
Kafamdaki ne lan?
Nasılsınız?
İyiyim efendim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Biz de gittik külliyenin önünde bugün şey yaptık. Neydi o? Meliha gibi bayrak salladık. Sokaklara düşmüş külliyeye gidiyor, biliyor musunuz o mevzuyu?
Teyze almanız lazım yanına.
Meliha diye bir kadın var. Diyor ki ben külliyeye gidiyorum, Ferdi Aydın'ı şikayet edeceğim diyor. Oraya gitmiş, herkes oraya toplansın diyor. İki tane yaşlı teyze gelmiş. Teyzeler ama çok yaşlı. Eline iki tane kağıt bayraklar var ya, yirmi üç Nisan'da paylaşıyor. Onlardan almışlar paylaşıyor. <laughs> Ya Rabbi ya Resulallah.
Bir de bir de bir de, bir de onu ne yapmış Ferdi Bey biliyor musun?
Beni bunlarla nasıl muhatap ettin?
Bir de onu kırtasiyeden fotokopi çekmiş.
E, ha.
Haberler iyi mi peki Ferdi Bey?
Haberler zaten iyiydi. Konunun e, muhatapları var zaten. Ben ziyarete gittim. E, konuyla alakalı e, bilgi verdim o kadar. Muhabbete gittim ben yani. Konunun muhatabı Adalet Bakanlığı. Yine bir daha söyleyeceğim. Bakan Bey'e teşekkür ederim. Konu birebir bakanlığın e, yetkisi altında devam ediyor yani. Çok zaten çok olumlu gidiyor. Yani bu kadar delil var elimde yani. Ben de devletin tüm imkanlarını kullanmak istiyorum Türk vatandaşı olarak.
Doğal olarak kullanırsınız tabii.
Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Bu ülkenin vergi veren vatandaşıyım. Kimliğimde de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yazıyor. Ben e, ben ülkemin tüm haklarını kullanmak mecburiyetindeyim. Doğru mudur?
Kesinlikle doğru.
Aynen.
İyi bakalım.
E anlatın.
Sevinç, sevinç çığlıklarını ne zaman atacağız? Sabırla bekliyoruz o zaman.
Mahvedeceğim onları, derbeder edeceğim.
Bu arada
Vay be.
bunlar var ya, bunları derbeder edeceğim. Bunlar var ya, bunları böyle şeyi nasıl paylaştım hatırlıyor musunuz? Dedim ya Tuğyan tutuklandı, itiraf geldi. Paylaştım ya, bunları da paylaşacağım. Topladılar, topladılar. Meliha şimdi ne zannediyor biliyor musun? Ya da bu avareller. Nasıl olsa bunlar bir şey diyor ama kimse bizi almıyor. Oğlum zaten devlet anında almaz.
Bu kadar çabuk olmaz ki.
Devlet anında almaz. Adam sana polis bile, trafik polisi bile, örnek veriyorum. Trafik polisi demeyeyim de maliye gelir sana bir ceza yazar. Ceza üç ay sonra gelir. Sen avarel misin?
Aynen öyle.
Anında mı polis gelip alır seni?
Evet.
Şey mi bu? Anlık ihbar etmiyorsun ki sen. Birisine suç duyurusunda bulunuyorsun. Polis seni takip ediyor, araştırıyor, araştırıyor. Bir gün geliyor ve alıyor yani. Pat pat gelip almıyor ki. Yani çok acele etmeyin. Kısa zamanda alacaklar, merak etmeyin ya. Bir hafta on gün sürmez. Çok yakın yani. Bir yarın olur, öteki gün olur, öteki gün olur. Evet arkadaşlar. Sizlerden bir şey rica edeceğim.
Abi diyorlar çabuk Meliha'yı izlettir diye bir şey söylüyorlar.
Çok önemli bir detay. Bugün külliyede de konuştuk arkadaşlar.
Meliha'yı izletecek var mı?
Bu ülkeyi bölmeye çalışan FETÖ'cüler var. FETÖ'cüler. Onun için Kürdü Türk'ü birbiriyle düşman etmeye çalışıyorlar. Bugün e, Cumhurbaşkanı'nda başka bir danışmanımız, Oktay Bey değil başka bir danışmanımız bir söz kullandı. Türk diye bir şey yok, Kürt diye bir şey yok. Türk de Kürt de birdir, kardeştir dedi. O beyefendi de Karadenizli biriydi. Ben de burada bir daha zikretmek istiyorum. Bizim için de Türk de kardeştir, Kürt de kardeştir, Türk de yoktur, Kürt de yoktur. Türk Kürt kardeştir. Bunlar FETÖ'nün olaylarıdır. FETÖ'nün bu ülkeyi bölmek için yaptığı taktiklerdir. Öyle bölemedi, böyle bölmeye çalışıyor. Böyle olmadı, öyle bölmeye çalışıyorlar. Birkaç tane çakalın çukalın yaptığı şeylerdir. Hiçbir şekilde ve hiçbir şekilde taviz vermiyoruz. Onun için sizlerden ricam, sizlerden ricam çok önemli bizim fikirlerimiz. Bize çünkü belki şu an iki bin kişi izliyor olabilir ama milyonlar takip ediyor. Yarın izliyor. Türk'ün, Kürd'ün kardeş olduğunu her fırsatta belli edelim. Bu ülkeyi kimsenin bölemeyeceğini, tarih boyunca kimsenin de bölemediğini, cahil olmayalım. Bakın Allah insanı vatansız bırakmasın. Çok önemli bir detay. Allah insanı vatansız bırakmasın. Vatansız kalanların sonlarını gördünüz. Çocuklarını öldürdüler. Karılarına, karılarına, bacılarına, namuslarına el sürdüler. Vatansız kalanın namusu olmaz. Vatansız kalanın ailesi olmaz. Vatansız kalanın yuvası olmaz. Onun için hiç kimse bu ülkeyi bölemez. Onun için chatten rica ediyorum. Türk, Kürt kardeştir.
Diye yazmanızı rica ediyorum. Hep beraber zihniyet olarak komşularımızı anlatırken de yan komşu Kürt, bu komşu Türk. Yok Kürt'ten mal mı alınır, Kürt'e kız mı verilir, Türk'e bilmem ne mi yapılır? Yok arkadaşlar. Türk'e de kız verilir, Kürt'e de kız verilir, Türk'e de mal satılır, Kürt'e de mal satılır. Türk de Kürt de kardeştir. Onun için hiç kimse bu şekilde bunun dışında bir şey düşünmesin.
Aynen öyle.
Bunun dışında kim ne düşünüyorsa haindir, vatan hainidir. Onun için bu oyunlara sakın gelmeyin.
Aynen öyle.
Bizi dikkat edin. Bizi önce çetelerle tehdit etmeye çalıştılar. Olmadı. Bizim videolarımız olduğunu söylediler. Olmadı. Yasaklaştıklarımızı açıklayacaklarını söylediler. Olmadı. En son olmadı da olmadı, olmadı da olmadı. En son bizi TikTok'tan tehdit etmeye, bizi TikTok'tan hakaret etmeye başladılar. Bir daha sesleniyorum. Babasının oğlu olan İstiklal Caddesi'nde vuracağız dört milyon T L demiş, verdik demişler. İstiklal Caddesi'nde değil, tenhada karşılaşalım. İstediğiniz noktada. Onun için bir daha söylüyorum. Ee, bunların hepsi parayla tutulan itler. elli bin liraya, otuz bin liraya, yirmi bin liraya magandalık yapan çakallar. Yüz yüze olsak bir daha söylüyorum zaten konuşamazlar. Lütfen sizlerden beklediğimiz şey Türk-Kürt kardeştir.
Kesinlikle bu vatanı beraber kurduk zaten.
Ferdi Bey, ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Kurarken de kardeştik, şimdi de kardeşiz.
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Bir
İnsan ne anasını seçebilir ne babasını seçebilir. Rabbim hepimizi bir şekilde bir nesilde ulaş şey yapmıştır. Kimimiz Müslüman, kimimiz Hristiyan, kimimiz zenci, kimimiz beyaz. Yani hepimiz Allah'tan ötürü insanız zaten. İnsan olarak birbirimize değer vermemiz lazım. Kimse kimseyi ırkçılık ya da ayrımcılık yapma, yapamaz zaten. Olmaz öyle şey. Hele bizim ülkemizde yıllardır yıllardır bu kardeşlik var.
Kral ben yayına geçiyorum. Yayın açıyorum.
Kimse bozamazmış. Kimse de bozamaz bu kardeşliği.
Aynen öyle. Keyfin de bir istek yollasana. Keyfin de.
Yine gitti gitti.
Mardin'den bir Mardinli kardeşiniz olarak Kürt Türk kardeştir, ayrım yapan kardeştir. Hepimiz biriz, hepimiz birliğiz, beraberiz. Herkese, Kürtlere de Türklere de selamlar. Herkes baş tacıdır.
Helal sana Velit.
Aynen öyle.
Velit abiye katılıyorum.
Ben de katılıyorum.
Aynen öyle. Herkes, kimse ayrım yapmasın. Hepimiz kardeşiz. Her toprak bizimdir. Bu bayrak hepimizin. Hepimiz bu bayrağın altındayız.
Başka bir Türkiye'miz yok arkadaşlar.
Benim bodyguardlarım nasıl Ferdi Bey?
Sahnede mi?
Ha?
Kim bodyguardların kim?
Velit ve Savaş.
İyi güzel.
Hocam kırmızı çizgimizsin.
Neredeysem peşimdeler.
Sıla hocamız, Sıla hocamız kırmızı çizgimizdir.
Neredeysem.
Gene söylüyorum bakın.
Sıla Hoca kırmızı çizgimizdir.
Sıla hocamızla sorunu olanlar benle Velit abiye ulaşabilir.
Tamam tamam, utandırmayın beni.
Aynen. Sıla Hoca'ya uğraşanlar bizimle uğraşın. Sıla Hoca'yla uğraşmayın.
Aynen öyle.
Tamam çocuklar, tamam. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Mustafa Bey, hoş geldiniz. Mustafa bana bir titreşim aleti yapacaktın. Düğmeye basınca Meleğe elektrik çarpacaktı. Nasıl oldu? Olmadı mı?
Hazırladım, başladım.
Ha?
Buradan ben de diyorum ki Meliha'nın dolandırıcılığını ifşa edene istediği cihazı gönderelim.
Evet o da olabilir.
Hediye.
Evet.
Valla teklif iyi ya. Herkes bir şey yapıyor. <laughs> Dur bakalım hele. Kim patlatacak Melia'yı?
Bugün paylaşımlarını gördüm Ferdi abi. Yüzün gülüyordu on numara.
Yo yo ben patlatacağım onu da boz.
Ben,
Şu an sıra ona gelmedi. Benim için önce terörist.
ben de bir ev vereyim bari patlatana.
Ha?
Hocam bir savaşa ver.
Ver kız, bu kadar parayı ne yapacağım? Mezara mı götüreceğim?
Yo, veriyoruz işte böyle.
İyi o zamanı da iyiymiş evde veriyorsan.
Sıla abla, Sıla abla ev ne tarafta vereceğiniz ev?
Ben Seyhan Soylu'nun ajanını buldum.
Bursa'da tabii ki.
Bizim dansçımız.
Kim?
Al kaçtı. <laughs> Sen Seyhan'ın adamı mısın yoksa? Gel buraya. Allah göstermesin.
Aman Allah'ım, Allah'ım.
Oy.
Ferdi abi değil ya valla.
Yoruldum ben. Selvi.
Şimdi
Nerelerdesin sen ya?
chatteyim genellikle sizin yanınızda chatte.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiyim, teşekkür ederim siz.
Senin zürafan bile yok kız. Sen çok fakirsin. Al sana da bir zürafa yollayayım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bir ses kaç gündür yoksun? Merak ettim.
Varım da chatteyim.
<coughs> Görmüyor seni. Sen öyle bir şey oldu mu yaz. Ben biraz yaşlandım herhalde. Gözlerim görmüyor.
Tamam yazar.
Ee anlatın ya.
Ne anlatalım Ferdi Bey? Savaşıyoruz işte.
Arven ablam o ya. Birisi zürafa gönderdi ya. Arven abla mıydı o?
Evet evet o gönderdi.
Abla gelsene yayına ya. Çok severim onu ben.
Beni indirebilirsiniz arkadaşlar.
Yok be dur bir dakika bekle.
Beni beni indir Ferdi abi.
Ben ineyim, ben ineyim o zaman. Ben ineyim istersen.
Abi durun, daha istek bile yollamadı. Bir şey olursa rica ederim durun. Siz de hemen kaçmaya
Kim?
Tamam.
Arven bizim Arven mi?
tarafsınız ha.
Kaçma için değil. Hepimiz fedakarız. Vallahi Allah var Ferdi abi.
Yani sonuçta biz- Ferdi Bey'in misafiri bizim de misafirimizdir.
Tabii.
Seve seve ineriz aşağıya.
Tabii.
Evet bir şey olursa söyleyin.
Oğlum.
Abi ben daima yanındayım abi.
Ha? Allah razı olsun.
<laughs>
Seste olmasak da alttayız ya. Takipteyiz yani.
Savaş hatta hatta müdafaa yapıyor abi her yerde. Savaşıyor chatte savaşıyor, arka planda savaşıyor.
Valla savaş Osmanlı ordusunun
Adı gibi.
Bilgisini anlamamışız ya aptal.
önündeki deliler gibi Ferdi Bey. Bir deliler deliler şeyi vardır ya Osmanlı ordusunun.
Orhan abi nerede ya? Gördüm arada. Allah Allah.
En önde gider böyle.
Aynen.
Savaş öyle gidiyor.
Kanımız hızlı akıyor hocam.
Velit sana zürafa atmadık mı?
Abi bana atma atma lütfen.
Sana bir koli makarna atıyorum bir dakika.
<laughs>
Ah.
Makarna diyor.
Senin de bir zürafan olsun kardeşim.
Abi atma ya. Allah aşkına.
Ya olsun bu. İçimden geldi ya. Şimdi öğrendim ya hediye atmayı.
Evet.
Bir işaret yapar mısın? S S alacağım abi.
Ne?
Ferdi abi. Heh, bir saniye. Eyvallah abi. Hatıra kalsın.
Mustafa senin zürafan var mı?
<laughs> Yok abi teşekkür ederim sağ olasın.
Ya zürafasız Mustafa mı olur ya?
Güzel oldu.
Eyvallah abi teşekkür ederim.
Çok keyifliymiş bu ya.
Ferdi Bey, birileri saç örme eee, olayına katılmış. Haberiniz var mı?
Evet, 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 evet. O videoyu da kaldırdı ama
Yok abi Melia'dır yani. Haberim olmasına gerek yok. Melia'nın tarafı da gönlü de bir.
videoyu kaldırmış.
Bak bizim chatler Türk bayrağı dolu.
La hocam, e, Meliha Hanım, Meliha Hanım gündüz başka oluyor, gece başka oluyor. Gündüz o tarafı tutarken gündüz e, başka tarafı tutabiliyor.
Boz sana ben atmadım mı şey zürafa?
Boss abiye atmamışsınız.
Atmadım mı Boz?
Hayır, Boss at.
Hayır, atmamışsınız ona.
Nasıl atmadım ya?
Ya atmamışsınız.
İki kişi kalmış zaten.
Oo.
Bir de Sıla Hanım.
Yok, ben istemiyorum. Hayır hayır hayır.
Sıla'ya şey atacağım, çeyrek altın. Sıla, Sıla sen İban at. Benim için çalışan TikTokçulardan birisi.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar itiraf ediyorum. Melia'ya aylık yedi yüz lira veriyordum. Benim için TikTok yayını yapıyordu.
<laughs> Ya var ya.
Dün de bir kampanya başlattık Ferdi Bey. Her ev, her eve bir nutuk.
Ne, ne demek o?
Her evde bir nutuk bulunsun. Mustafa Kemal'in yazdığı ve çocuklar eee Kur'an-ı Kerim gibi onunla da karşılaşsınlar. Merak edip okuyabilirler diye. Gene gitti.
Kesinlikle hocam, bence de.
Kral bugün buraları doldurmuş zürafa.
Artık bizim yayınlara gideceksin bence. Vatan sevdalısı olurlar.
Ya kral biz dedik Meliha'dan gelenleri atacaktın. Yani Meliha kaç kişi kaldı?
Vatan sevgisi doğuştan olan bir şey ya.
Tamam bizdeler işte, biz atacağız gelenlere, ben atarım.
Hani Meliha, Meliha'dan gelenler yok. Hiç kimse aşağıdan yazmıyor biz Meliha'dan geldik diye. Arkadaşlar Meliha'dan gelen var mı?
Şimdi hepsi yazacak biz.
Yok abi kimse yazmıyor vallahi. Vallahi bunlar cömertler.
Korkuyorlar şu anda, tedirginler.
Ya yazık ya.
Acaba
dört yüz kişi izleniyor. iki yüz kişisi bot. Kaldı iki yüz kişiye düşmüş ya. Yazık vallahi. <laughs> Kökten bitirdi <laughs> kadını.
Mahsuni bu haliyle
Oo.
canım? Sen bu ele gelmeden nerede yatardın
Hadi ses ver.
Meliha'da yalnız.
O bu iki yıl max olmuş değil mi Servi? Bir buçuk yıl Narin yayını yaptı.
Evet evet iki yıl.
Yarım günde işte bu üç dört ayda da Güllü yayını yapıyor.
Evet.
Ha.
Evet toplamda iki yıl.
Yeni gelmiş bu plan. He.
Yeni yeni o yeni.
Ya zaten çoğu takipçisini Ferdi abi sayesinde kazandı ya.
Aynen öyle. Zaten yarısını da bizden oradan buradan aldı. Ha.
Ah Meleli ha sevda.
Dinle dinle.
Meliha bak sakin ol. Bu tripler bize sökmez. Rol dolu. Zayıf yerden girme işi bu mahalle onu çoktan çözer. Sevda sende onay makinesi.
Ama görüntü de olması lazım ki.
Biri sallıyor ortaya.
bu değil mi?
Diğeri
Evet evet bu.
Aynen bu.
Ama görüntü
Görüntü,
Şarkı bu ama görüntü de olması
yok.
görüntü var mı?
lazım.
hikaye cilalanır.
Nasıl hocam, bu değil mi?
Tamam görüntü istiyor.
Her şey ortada net tablo ama siz hala rol peşinde.
Bir dakika.
Aynaya bakınca da kendinize inanıyorsunuz işte. Billahi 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 billahi. Kış kış cinler kış kış yallah. Kış kış cinler kış kış yallah sevda yallah. Billahi billahi tillahi TikTok'tan kış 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 tillahi billahi tillahi tillahi. Kış kış cinler kış kış yallah meliha yallah. Kış kış cinler kış kış yallah sevda yallah. TikTok'tan kış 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 yallah hey hey hey. Biz net dururuz kasmayız. Rol yapmayız satmayız. Sessiz ama sağlamdayız. Çünkü biz Ferdi Aydın'ız. Birbirinize gaz verip durun. Yoksa tek başına zor. Biri susarsa diğeri düşer. O yüzden muhabbet full zor. Geçmiş dolu ibretlik sahne. Ama size bize bir şey olmaz. Kayıt alan çağdayız. Sonra nasıl oldu olmaz. Zayıfa yanaş, güçlüye yaslan. Klasik plan.
Yazık ya. Ne hale soktu kadın kendini.
Ama herkes izliyor sizi. Bu film artık komedi sahne. Ahi, lillahi, ahi. Billahi, billahi, tillahi, tillahi. Kış kış cinler, kış kış yallah meliha yallah. Kış kış cinler, kış yallah sevda yallah.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
TikTok'tan kış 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 billahi, billahi, Tillahi tillahi. Kış kış cinler kış kış yallah meliha yallah. Kış kış cinler kış kış yallah sevda yallah.
Çok güzel olmuş ama değil mi? Arabada tam dinlenecek.
Cuk diye oturmuş.
Biz de dururuz kasmayız.
İstanbul sokaklarında dinleyeceğim.
Sessiz ama sağlamdayız. Çünkü biz Ferdi Aydın'ız.
Kendi kendine biz Ferdi Aydın'ız diye kadını gördünüz mü?
Billahi billahi tillahi tillahi tillahi. Kış kış cinler kış kış yallah meliha yallah. Kış kış cinler kış kış yallah sevda yallah. Billahi billahi tillahi TikTok'tan kış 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 billahi billahi tillahi tillahi. Kış kış cinler kış kış yallah meliha yallah. Kış kış cinler kış kış yallah sevda yallah. TikTok'tan kış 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 yallah hey hey hey.
Tamam. Arkadaşlar bu video benim profilimde var. Size zahmet yirmi bin olmuş. Onu bol bol beğenip paylaşalım. İzleyelim bu videoyu. Keşfete düşsün.
Sen mi yaptın boss bunu?
Bunu, bunu Hülya arkadaşımız yapmış.
Hı.
Sağ olsun. Bu Ferdi abinin bütün şarkılarını hepsini o yapıyor. Benim şeyimdir, memleketlim.
Yapay yapay zeka şeyi herhalde.
Vallahi bilmem. Ama çok